Kayıtları üzerine Emre Bol açıklama yapacağım demişti. O ilginç bir şekilde bu haftada hakem hatası, yani hataları konuşuyoruz ki hiç konuşmayız Süper Lig'de. İlginç oldu. Yani <laughs> ya gün geçmiyor ki yeni bir hakem hatası ve üzerine açıklamalar, krizler, olaylar, alevli toplar, var açıklamaları. Yani her hafta bak yemin ediyorum her hafta bu kadar bu gerginliği, kaosu yukarıda tutan en son Lost dizisi vardı. O da yirmi sene geçti <laughs> üzerinden. Bir de bizim hakem kararları ve yaşanan olaylar. Hakikaten bizim Süper Lig oyun kaliteli değil de gerginlik bayağı üst düzey kalitede. Dönelim şimdi VAR açıklamalarına.
Evet.
Emre Bol pozisyon içindeki, e, Samet'in pozisyonu için diyorsun değil mi Emre Bol? O dönemi açıklayacak.
Evet. Şimdi şimdi ben biraz sonra VAR kayıtlarını açıklayacağım.
Sen açıklamadan önce VAR kayıtları ile ilgili Sayın İbanoğlu bir açıklama yaptı.
Ha.
Şimdi ekrana gelecek.
Şimdi açıklasın.
Ben söyleyeyim önce onu. Diyor ki Merkez Hakem Kurulu olarak hakem performanslarına her hafta dikkat ediyoruz, takip ediyoruz. Fenerbahçe, VavaCars Fatih Karagümrük maçına ait VAR kayıtlarını M H K Başkanı olarak yetkim dahilinde dikkatle dinledim. Söz konusu VAR kayıtlarının deşifre edilip medyaya servis edildiğine ait iddia edilen diyaloglar hayal ürünü ve gerçek dışıdır.
Doğru söylüyor.
İtibar edilmemesini rica ederim diyor Ahmet İbanoğlu.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Evet. Biz de tam bu konuyu konuşacaktık, üstüne açıklama geldi.
Ha, çok doğru söylüyor Sayın İbanoğlu. Bu açıklamayı da ben yerinde buluyorum. Şimdi şu buradan İbano, Sayın İbanoğlu'na sesleniyorum. Biraz sonra ben de VAR kayıtlarıyla ilgili bir açıklama yapacağım. Hadi onu da yalanlasınlar. Tek tek isim isim yazmışlar. İşte Hüseyin Göçek bunu dedi.
Evet.
Şey Arda kardeşler bunu dedi falan filan, böyle acayip böyle bir güzel de bir atmasyon. Hakikaten atmasyon yani. Tamamen gerçek dışı. Ben geldiğimden beri ikinize de söyledim. Böyle böyle yayınlanmış bunu bak. Şimdi açıklama yaptı adam. Gerçekten de açıklama doğru bir açıklama. Şimdi söylüyorum ben. Benim söylediğimden sonra da benim söylediğimden sonra da Sayın İbanoğlu açıklama yapsın. Emre Bol da yalan söylüyor desin bakalım. Göreceğiz şimdi biraz sonra. Onun da açıklaması elbette gelir. Ama ben kendime ben kendime son derece güveniyorum.
Emre Bol'un açıklaması... Tabii.
Ee, biraz zaten de böyle bir açıklama yapmayacağını da Sayın İbanoğlu'nun düşünüyorum. Ben öyle isim isim yok şunu dedi ağzından bu çıktı burnundan bu çıktı falan filan diye öyle konuşmayacağım.
Görüntüler eşliğinde dinleyebilir miyiz Emre Bol'u sevgili İlker yönetmenim?
Şimdi şimdi güzel kardeşim Samet'in pozisyonu ne biliyor musun?
Dur bekle, görüntüler.
Burada Samet'in pozisyonu. Koluna çarpan pozisyon. Buna işte yok büyümedi, küçülmedi, kolunu kaldırmadı, kolunu indirmedi falan diyenler var. Bu ne biliyor musun Erbatur? Penaltının babası bu. Bu penaltının, hani bir penaltının bir babası varsa eğer, penaltının babası budur kardeşim. Bunun üzerine konuşulacak, tartışılacak bir şey bile yok. Yani acaba şu hakem havada hocası ne diyecek? Acaba bu gazeteci, bu yorumcu ne diyecek diye taraftarın bunları dinlemesine bile gerek yok. En bilgisiz taraftar, en çocuk küçük, hani çok fazla pozisyonlarla karşılaşmamış taraftara bile sorsan derler ki bu penaltı. Mahalle maçı yapardık eskiden. Mahalle maçında top eline değdiği zaman penaltı kardeşim. Bu da Futbol Süper Lig'in karşılaşması, bu da penaltı. Şimdi İFAB diyor ki eskiden şöyle bir şey vardı. Hatırlarsan ceza sahası içerisine Ceza sahası içerisinde e, baraj kurulduğu zaman futbolcular böyle kendileri kollarlardı.
Tamam.
Tamam mı? Buraya çarptığı zaman da ya kardeşim ya buraya çarpacak ya da adamın suratına gelecek. Bırak da şunu yapsın derlerdi değil mi?
Doğru.
Şimdi o kalktı. İnsanlar bunun haberi yok. Bazı insanların bazı şeylerden haberleri yok. Artık böyle korumayacaksın kendini. Toptan korkma kardeşim. Topçu adamsın sen. Suratına gelse öldürecek hali yok seni yani. Kafanı şöyle bir çevir. Şuraya çarpsın. Eğ kafanı. Tamam mı? Bak şöyle tutsan dahi, şöyle tutsan dahi top koluna geldiği zaman penaltı. Herkes anladı mı bunu? İFAB kuralı bu. Ben bunu uydurmuyorum. Bu normal İFAB kuralı. Ki yani burada yok vücut büyüdü, vücut küçüldü falan filan diye bazı şeyler konuşuluyor.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Hiç tartışmasız bir penaltı.
Peki VAR'da ne konuşuluyor?
Peki, peki bu pozisyona yakın olan, bu pozisyonu gören hatta Arda kardeşler ile içeride VAR'da olan Hüseyin Göçek arasında ne konuşuldu?
VAR'da ne konuşuluyor? Buyur.
Herkes bunu merak ediyor. Çünkü bizi şöyle bir duruma getirdiler. Acaba VAR mı çağırmadı? Hakem mi VAR'ın çağırmasına gitmedi? Çünkü öyle bir hakkı var. Orta hakem belirleyici hakem değil mi? VAR çağırır, hayır ben gördüm der, gelmiyorum kardeşim der. Tamam mı? Böyle bir durum var. Şimdi abi VAR'daki olan olayı söylüyorum. Hüseyin Göçek bir buçuk dakika boyunca pozisyonu sağından solundan inceliyor. Tamam mı? Şimdi bazı pozisyonlarla ilgili şiddet skalası, İFAB'ın şiddet skalasının altında bir borderline diye bir madde var. Limit çizgisi.
Tamam.
Limit çizgisi. Yani verilebilir de verilmeyebilir de denilen şeyler var ya, e, pozisyonlar.
Evet.
Yani sarı buçuk diyoruz mesela bazen bazı pozisyonlara. Olur da olmaz da. Yani vermese de olur, verse de olur. Niye vermedi? O tartışmalı pozisyon. Bunun tartışması yok da.
Tamam.
Hüseyin Göçek Arda kardeşlere diyor ki VAR'dan, ben borderline gördüm, gelmene gerek yok, seyretmene gerek yok. Hüseyin Göçek bunu söylüyor abi. Hüseyin Göçek borderline gördüm, gelmene gerek yok, izleme tavsiye etmiyorum diyor Arda kardeşlere. Ben bugün yazımda Arda kardeşler rezalet bir maç yönetti dedim. Sözümü geri alıyorum Arda kardeşlerden. Sözümü geri alıyorum çünkü ben her şeyi Arda kardeşler. Ben orta hakemi suçlarım abi. Karar verici o mu? O. Gideceğim, bakacaksın, edeceksin. Ama VAR'a çağırmayan çok tecrübeli bir Hüseyin Göçek var. Çağırmıyor VAR'a.
İşte tecrübeli olduğu için.
Ya bu nedir ya?
Nasıl?
Böyle bir şey olur mu? Ya şu pozisyonda, şu pozisyonda nasıl adamı VAR'a çağırmazsın sen ya? Yani limitte bir pozisyon diyor. Gelmene gerek yok diyor. Gelmeni VAR'ı izlemeni tavsiye etmiyorum diyor. Arda kardeşler de ondan daha tecrübeli olan Hüseyin Göçek'e inanıyor ve VAR'a gitmiyor. Bu olacak iş değil. Bu olacak iş değil. Şimdi bu kadar tecrübeli bir hakemsin. Şimdi sağda solda şey konuşuyormuş. Ya basiretim bağlandı falan böyle kaldım ortada falan filan diyor. Abi basiretin bağlanacaksın, bu işleri yapmayın ya.
Kimin ba Göçek'in mi?
Hüseyin Göçek'in.
Hüseyin, Hüseyin Göçek. Basiretim bağlandı falan filan diyor. Neyin basiretin bağlandı babacığım senin ya? Adam belki puan kaybetti Karagümrük senin yüzünden.
Hani Fener yener, Karagümrük yener, orasında değilim ben. Şu pozisyonda nasıl arada kaldın abi? Bana bunu anlat. Şimdi Hüseyin Göçek'in kardeşim hakemlik hayatı bitti. Çünkü M H K'nin yapması gereken bir şey var. Bu VAR kayıtlarını Sayın İbanoğlu dinlemiş. Benim dediğimde duymuştur o şimdi. Mutlaka ya da birileri söyler ona. Bu pozisyonda bir tane suçlu var değil mi?
Evet, Hüseyin Göçek.
Bir tane suçlu varsa o da Hüseyin Göçek'in ta kendisi. Aşağıdaki Arda kardeşler görmemiş olabilir abi. Acaba neresine? Çünkü hızlı top sert vuruyor. Hızlı top tak tak. Ha, Samet'in üstüne Livakovic'in formasını giydirsen <coughs> çok güzel pozisyon kurtarmış bu arada yani.
Abi Samet var. üç maçta oynuyor. Üçünde de penaltılık pozisyon yapıyor.
Penaltı, evet.
Yani olacak iş değil ya.
Evet, evet.
Yani Fenerbahçe için de tehlikeli bir süreç bu.
Ya işte bu arada stoper mevkisi en dengeli olması gereken mevki biliyorsun değil mi? Orta sahada yapsan faul olur, içeride yapsan penaltı olur.
Tabii.
Bu kadar net yani. O yüzden Hüseyin Göçek'in çok yakın bir dönemde hakemlikle ilişkisi kesilir. Ben burada bunu söyleyeyim, ortaya koyayım. Önümüzdeki günlerde hep beraber görürüz. Çünkü bu çok net bir hata. Hatta gitsin şey gibi yapsın. Offside'ımsı ne? Özgüç müydü? Offside'ımsı yapan.
Özgüç Türkalp miydi?
Özgüç Türkalp'ti galiba.
Özgüç Türkalp.
Oradan bir kişi gitti.
Ne yaptı?
Vardan mı Avardan mı?
Hayır, kendisi istifa etti. Çıktı dedi kardeşim ben hata yaptım. Bıraktı gitti. Hakemliği bıraktı gitti. Şimdi Hüseyin Göçek'e düşen görev, vakit geçirme. Senin için karar vermelerini bekleme. Hata yaptın kardeşim. Çok spesifik bir hata. Çok net bir hata. Olmaması gereken bir hata. Bak hiç hakemlikle ilgisi olmayan bir adama vara koy, gel baba bunu seyret der yani. Ne düşündün orada? Ha? Ne düşündün? Açık çık anlat. Ne düşündüğünü çık hepimize anlat Hüseyin Göçek. Ve lütfen hakemliği bırak artık. İyi para kazandın. Allah sana daha çok versin bundan sonraki hayatında. Hakemlikten güzel paralar da kazandınız. Ama artık bırakın bu hakemliğin yakasını. Şu pozisyona vereceksin kardeşim.
Ergin
Adamı çağırmıyorsun. Ben yazı yazıyorum Fotomaç gazetesinde. Yazı yazıyorum. Arda kardeşim rezalet maç yönetti diyorum. Ben niye bunu diyeyim? Adamın ben günahını aldım şimdi. Hakkını helal etsin benden Arda kardeşler. Ben bunu duyduktan sonra üzüldüm yani.
şöyle.
Galatasaray'dan Davinson Sanchez'in sakatlığıyla ilgili resmi açıklama geldi. Sarı Kırmızılı Kulüp, Kolombiyalı yıldızın sol arka adalesinde ikinci derece zorlanma tespit edildiğini duyurdu. Galatasaray'da Davinson Sanchez şoku yaşanıyor. Süper Lig'de oynanan Corendon Alanyaspor maçında sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kalan Kolombiyalı stoperin son durumu belli oldu. Sarı Kırmızılılar resmi hesabından, Davinson Sanchez'in sağlık durumu hakkında bilgilendirmede bulundu. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında oynanan Corendon Alanyaspor maçında sakatlanan Davinson Sanchez'in sponsor hastanemiz Medicana'da çekilen M R I neticesinde sol üst arka adale grubunda ikinci derece strain, zorlanma, tespit edilmiş olup oyuncunun tedavisine başlanmıştır.
Davinson Sanchez, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak Manchester United maçında görev alamayacak. Stoper tandeminin vazgeçilmez ikilisi Abdülkerim Bardakçı, Alanyaspor mücadelesi öncesinde yaşadığı ağrı nedeniyle kadrodan çıkarılmıştı. Davinson Sanchez ise Güney ekibi karşısında son dakikalarda arka adalesinden yaşadığı problem nedeniyle oyundan çıkmak zorunda kaldı. Şampiyonlar Ligi mesaisi için iki önemli oyuncunun yaşadığı problem, teknik ekibi tedirgin etti. Fakat Abdülkerim, büyük bir aksilik olmaz ise sahadaki yerini alacak.